Ee, neredeyiz? Arkadaşlar <laughs> neredeyiz yine? Çıkaramadım ben.
Arkadaşlar şu anda Aydınlar'dayız.
Abi neresiydi? <laughs> Öyle mi?
Aydınlar Bitlis'e bağlı. Bitlis e, Adilcevaz.
Adil Cevaz.
Büyük
Adil Cevaz.
Adil cevap.
beldesi Adil Cevaz'ın, Adilcevaz'ın bir beldesi.
Aydınlar Köyü.
Aydınlar Köyü. Şimdi Kışkılı, Kış, Kışıkkalı, Kışıklı neydi?
Kışkılı, kışkılı.
Işıkılı.
Kışkılı'ya doğru gideceğiz.
Hoca.
Yaklaşık üç dört kilometre.
Abi şarj bitecek, hızlanalım.
Yani e, bir herhalde sanırım bir üç saat sürer. on, on bir gibi, on iki gibi çadırımızda kahvemizi içiyoruz. Kahveni aldın mı?
Oo evet.
Aldım, ben aldım, ben aldım.
Kahveler neredeydi? Aa. Evet, bu çadırın altındakiler kim? <laughs> Zeki abi sen neredesin Zeki abi? Burada mısın? Vermemiş mi diyor.
Hadi ya.
Evet, şu anda Süphan Dağı At Alanı kamp alanındayız. İki hafta önce T D F'nin yaptığı zirve faaliyetinden kalan çadırları görüyorsunuz. Ciddi bir fırtına yaşadılar ve fırtınada birçok çadır patlamış. Çadırların hepsi paramparça. Evet. Beş mevsim çadırların hepsi parçalanmış. Gözlüklerin çok güzel Muharrem.
Uçuşa geçiyoruz o yüzden.
Ne?
<laughs> Uçuşa geçiyoruz.
Ve vecihi gibisin.
Zeki abi neredeyiz?
At yaylası dostum.
At yaylası mı?
Evet evet evet.
At alanı değil miydi? Yaylaya mı döndü?
At yaylası.
Ha.
Şimdi at yaylası diye geçiyor.
Öyle mi? Tamam. Ne bileyim ben hep at alanına alıştık ya o yüzden. Şu anda yoğun bir kar yağışı var.
Ha. Başladı.
Başladı. Ee, rüzgar yok. Bakalım nereye kadar çıkabilirsek devam edeceğiz. İleride kampımızı açacağız. İpek çok dinamik duruyor.
Ama bir gözlüklerimi de senin gözlüğünü çekebilir misin?
İşte bu. Tabii tabii çekeyim, kendi gözümle çekeyim.
Vecihi.
<laughs> Uçuşa geçeceğim ben de.
Hürkuş. <laughs> Gözlükler yakıyor evet. Ama herkesin gözlüğü yakıyor ama yalnız.
Gel omuzlarına masaj yapayım gel.
Ha.
Bak nasıl geliyor.
Toplama gözlükler.
Bak bak bak.
Önde Ömer Keskin. Arkada müstakbel eşi Pınar Keskin.
Kesin aynı
Keskin ailesi önden gidiyor. Fakat batta çıka batta çıka. Arkadan da Gül ailesi yok ama <laughs> Gül'ün fertlerinden birisi. <laughs> Muharrem hocam artık inşallah ileride bir aile olacak, aile kuracak. O zaman o zaman seninle ilgili bir şeyler söyleyeceğiz. Oha! Bu ne lan? Herkes geçti, ben girdim. <laughs> Bana tuzak kurmuş. Dün akşamdan başlayan kar halen, kar yağışı halen devam etmektedir. Evet. Çadırımızın durumu şöyle. Etrafı karla dolmuş durumda.
Arkadaşlar kaldırmaya çalışıyorum ama sıcacık tulumlarından kalkmak istemiyorlar.
Yok hocam, kalkacağız ya.
Şöyle
Öyle bir şey var.
Kalkacağız, kalkacağız.
şöyle göstereyim.
Hayır, kalkacağız. Kalkıyoruz. <laughs> Kalkıyoruz.
Evet.
Bak kalktık.
Evet.
<laughs> Kalktık hoca. <laughs> Bizi teşhir etme. <laughs> Kalktık.
Çekme. Good morning.
Hello, Taksim.
Hello. How was your night?
Taksim.
Good?
Yeah, yeah, perfect.
Comfortable?
Hello. Taksim. Taksim.
Evet, şu anda Süphan tırmanışında bir üst kampa çıktık dün akşam.
Bu da tamam.
Burada kamp attık, çadırlarımızı kurduk. Sabah yürüyüşe başlayacaktık ama yoğun kar yağışı ve e, görüş mesafesinin sıfır olmasından dolayı e, zirve faaliyetini şu anda sonlandırdık. Geriye dönüyoruz.
Taksim.
Taksim.
Taksi. Arkadaşlar şu anda toparlanıyor. Sağ salim bir aksilik çıkmadan aşağı dönersek bizden mutlusu yok.
Kaç kaç. Süphan! Mübarek, mübarek. Mübarek. Mübarek.
Harika, harika.
Harika, çok güzel, çok güzel.
Evet, Ömer Özden Keskin'in GoPro'sundan sesleniyorum sizlere. Israr etmeseydim bu, bu GoPro geldiği gibi geri dönecekti.
Önce e, bilgi vereyim. Çığ, çığ parkurunu yatay kesecektik.
Şöyle.
E, alt katmandan bir e, ses aldık. Muhtemelen olarak e, çığ e, parkurunu kestik. Ona bağlı olarak da e, rotayı dik çıkıyor şu anda. Atlamak amacıyla.
Aynen, bugün var ya zirve yaparmışız ha.
Bugün tam güzel iniş.
Kapanış.
Kapanış final.
Kapanış.
Söylemek istediğiniz bir şey var mı Volkan Yürekliler?
Döndük sağ salim. Herkesin emeğini emeği kutlarım.
Yayında ve yapımda emeği geçen herkese teşekkür ederiz. Bir sonraki faaliyette buluşmak dileğiyle. Herkese esenlik dileriz.